Evet, bu arada otelimizde kütüklerin, ağaçların, odunların nasıl yapıldığını da hemen sabahleyin dayımız, amcamız erkenden kalkmış ve kütükleri kütür kütür yarıyor. Yani ben gerçekten çok hayran kaldım. Çok ince bir işçilik var. Kendisi tam bir Slovak insanı. Tetra. Oo, ben diyor <laughs> baltayı diyor iyi kullanırım diyor. Kendisi buranın gerçek bir köylüsü, gerçek bir Anadolu insanı diyesim geliyor. Gerçek bir Slovak insanı, Orava insanı, gerçek bir Orava bölgesi insanı. Çok doğal insanlar, çok hoşuma gitti. Slovaklar cana yakın insanlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yakacağım, yakacağım. Teşekkür ediyoruz ve şöyle yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Thank you. Evet. Şimdi sabahleyin kalktık, yürüyoruz. Slovakya'da olan seyahatimiz devam ediyor. Ziyaretlerimiz devam ediyor. Evet. Şu binaları zaten daha önce söylemiştim. Bu binalar eski Sovyet rejiminden kalma. Yani Sovyetler döneminde yüksek binalar işte yapıp, biliyorsunuz bu genelde bunu Avrupa'nın birçok bölgesinde işte eski Sovyet rejiminin hakim olduğu bölgelerde görebiliyorsunuz. Bununla ilgili birkaç soru sordum ben. Dedim ki ne düşünüyorsunuz dedim. En azından diyorlar bize yani ucuza bina alabildik yani. Bu binaları çok uygun fiyata devlet bize verdi diyorlar. Hatta maddi durumunuz çok kötüyse neredeyse hiçbir fiyat ödemeden bu binalara, işte bu dairelere sahip olabildik diyor. Şimdi diyor Avrupa Birliği'ne geçtikten sonra işte Euro bölgesindeler zaten Slovakya. Ufacık bir daireyi almak bile yani şuradaki artık bir daireyi almak 100 bin Euro'dan başlıyor. Bu muazzam bir fiyat. Yani şöyle söyleyeyim, bir ortalama bir memur maaşının, öğretmen maaşının işte 1000 euro, 900 euro olduğunu düşünürsek burada çok muazzam fiyatlar bunlar. Ki hele ki müstakil bir evim olsun derseniz artık 200-300 bin euroları gözden çıkarıyorsunuz ki ya bunlar çok uzun sürede yapılacak şeyler. Evet, muhteşem bir manzarası, muhteşem bir doğası var. Spor tesislerini görüyorsunuz. Yani adam geliyor şurada çam ağaçlarının dibinde sporunu yapıyor. Tabii bizim Türkiye'den de sırf buralara gelenler vardır yani. Tabii bu ilçeye değil ama Slovakya'nın birçok bölgesine spor yapmak için, kamp yapmak için gelenler vardır. İşte kamp bölgesi buralar. Yani <laughs> sonbahar renkleri düşmüş. En sevdiğim sonbahar renkleri. Evet, şimdi şöyle köprüden yavaşça geçelim. Evet, şöyle çam ağaçlarıyla beraber. Evet.
Evet, bu arada köpek bana resmen saldırıyordu. Şöyle sabah manzarasında yolumuza devam ediyoruz. Kuş sesleriyle beraber. Evet. İki olumsuzlukla karşılaştım buraya geldim geleli. Lidl'de bir teyze, Lidl marketlerinde heyecanla markete girdik. Bizi marketten dışarı postaladı. İşte N95 maskeniz yok diye. İşte hava alan respiratörü dedikleri maske yok diye bizi dışarı postaladı. Sonra tabii biz 5 dakika sonra gittik, maskeyi aldık geldik. Bak dedik nasıl girdik ama geri. Neyse ikinci <laughs> olumsuzluğum da şu köpeğin bana hırlaması oldu. Onun dışında hiçbir olumsuzlukla karşılaşmadım diyebilirim bu ülkede. Arkada dağları görüyorsunuzdur. Şuraya bakın. Bak şuraya bak. Diyecek bir şey yok. Evet, şu anda otobüsle tren istasyonuna gidiyoruz. Aslında tren varmış da trenler bugün çalışmıyormuş. Otobüsle gidiyoruz ama şu an tam rayların üzerinde kaldık ki çok şöyle göstereyim bir taraftan da. Evet, şöyle dağların arasından, evet, trenler bugün çalışmadığı için otobüsle gidiyoruz. Çok da uzun bir yolculuğumuz var Bratislava'ya doğru. Kralovani kentine gidiyoruz şu anda. Slovakya'nın iç kesimlerinden şöyle gösterelim. Evet, Bratislava'ya doğru gidiyoruz. Bu arada benzin fiyatlarını söyleyeyim size. Dizel 1.30, benzin de 1.4, 1.40. Evet, bu arada burada LPG de var. LPG'de 0.65 euro tabii bu fiyatlar. Evet, şimdi döndük yola. Şimdi buralar hem bağımsızlığını kazandıktan sonra hem de Avrupa Birliği'ne girdikten sonra bu bölgeler müthiş bir yenilenme olmuş. Yani hem mimaride hem yaşam şartlarında. Bu arada yani bazı bölgelerde Sovyet rejiminden kalan izleri görebiliyorsunuz. Ama birçok yerde de artık neredeyse tamamen Avrupa kültürüne geçtiğini söyleyebilirim. Evet, şimdi şöyle sokaklardan, aralardan geçiyoruz. Evet, bakın bu hep yeni binaları görüyorsunuzdur. Müthiş tabii yenilenme var. Evet, yenilenme devam ediyor. Otobüsten indik şimdi. Buradaki tren istasyonundan trenimize bineceğiz. Evet, herkes de indi tren için. Bakın hangi peronda hemen öğrenmemiz gerekiyor şu anda. Şu anda trenimizin gelecek olduğu peronu bekliyoruz. Evet. 4 dakika sonra trene binmemiz gerekiyor.
20 dakika gecikme varmış. Evet, şu anda Slovakya'nın Kralovani. Kral kral demek Türkçe'de biliyorsunuz. Kralın sordum anlamını ama tekrardan bakacağım. Kralın mekanı gibi bir, acaba kralın ovası demek mi? O kadar da herhalde dil benzemez. Neyse, 20 dakikalık bir gecikme söz konusuymuş. 20 dakika sonra trenimiz bu yönden gelecek ve şu şekilde Bratislava yönüne doğru gidecek. Muhteşem doğa söz konusu burada. Buranın özellikle bu kentin iki dağın arasında kaldığını, onun için de çok tercih edilmediğini konaklamak için öğrendim. İnsanlar genelde diğer kasabalarda yaşıyorlarmış. Çünkü burası dağların arasında kalıyor. Kışın biraz soğuk oluyormuş. Evet, Bratislava'da bizi çok güneşli bir hava karşıladı. Güneşli bir Bratislava gününden, istasyondan indik. Bu tarafta istasyonumuz. İndik şimdi bir gece konaklayacak olduğumuz otelimize gidiyoruz. Evet. Bu arada kırmızı yandığı için karşıya geçemiyoruz. Bugün burası çok yoğun. Biz gelirken kimse yoktu yollarda. Herhalde yağmurdan dolayıydı. Çok yoğun bir şehir bizi bekliyor şu anda. Biz de heyecanlıyız. Ana otobüste. Oh. Evet, heyecanlıyız bakalım. Neler göreceğiz Bratislava'da.